Kolay gelsin. Ankara'dan yolculuğumuz Kurtalan Ekspresi ile Diyarbakır Batman'a. İyi yolculuklar. Buyurun. Yataklı vagonumuza geldik. Bunda iki tane ranzası var. Bu ranzalarda geceliğin yatacağız. Çünkü yirmi üç saat boyunca bu trenle yolculuk yapacağız. Yani ilk izlenimimi anlatayım. Güzel. Bence yaşanması gereken bir tecrübe. Buzdolabı var, lavabosu var, tuvalet olarak genel bir tuvaleti var. Ranzalar açıldığında burası da yatak oluyor, üstü de yatak oluyor. Yastıkları, yorganı, çarşafı hepsini size tertemiz bir şekilde teslim ediyorlar. Neredeydik? Ankara'dan Diyarbakır'a gidiyoruz, sonra da Batman'a gideceğiz. You start from Ankara to you are going right now to Batman.
Yeah.
Why?
It's just I like taking the train travel, especially a sleeper train, because um, my home, home, my hometown in Japan, there is no sleeper train.
Hmm. Mm-hmm. Uh-huh.
But there are so many sleeper train in Turkey.
Do you have any plan for the Batman? Where you will go to Hasankeyf or do you know Hasankeyf?
No, but actually, I just I just have no plan. But around the working there in the city, yes, I I like to I like to watch the some mosque or Batman building, and I like to enjoy um, Batman's food.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Japon dostum. Sen gel buralara. Yani Japon arkadaş bul kendine. Olacak iş değil ya. <laughs> Garip bir duygu. Beklemediğim manzara. Ara ara uyandım. Çok tünel vardı. Köprülerden falan geçtik. Çok güzeldi ama. Sabah sabah böyle yeşillik insana böyle bir huzur, bir mutluluk veriyor sanki.